Merhaba, ben Fatih. Bununla Ne Olur kanalına hoş geldiniz. Bu kanalın amacı elimizdeki olan nesnelerle ihtiyacımıza göre bir şeyler yapmak. Mesela en basitinden sürekli lehim yapan birisi olarak yüzüme o zehirli lehim dumanını gelmesini engellemek için bulduğum bir tane 12 voltluk eski bilgisayar kasa fanıyla dumanı uzaklaştıran bir şey yaptım. Üzerinde sadece bir tane batarya, bir de güç düğmesi var. Böylece dumanın üzerime gelmesini engelliyor ve 5 voltla çalıştığı için hiçbir sesi yok. Diyelim ki elimde böyle hoparlörler var. Böyle ucuz bir Bluetooth modülüyle birleştirip sonrasında da eski bir laptoptan söktüğüm pilleri birleştirerek
Bluetooth mode.
yaptığım bir Bluetooth hoparlör. Peki bu ufak tefek şeyleri yapmak beni nereye getirecek? Bunların hepsini birleşimiyle, bütün bu deneyimlerimizi birleştirerek böyle bir şey yapabiliriz. Aklında yapacak şey çoksa ama nasıl yapacağını bilmiyorsan veya elinde ıvır zıvır çoksa ama ne yapacağına dair fikrin yoksa sen de bizimle sor. Bununla ne olur ya?